Evet arkadaşlar, benim bir arkadaşım, yani bütün sınıf, benim öğretmenim de inanmamıştı. Şimdi ben onları kanıtlayacağım. Biz soğan ekecektik. Soğan ektim ben. Ama inanmadılar. Şimdi soğanın resmini size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, burada arkadaşlarım size gösteriyorum. Burada ben diktiğim yerin şeyini kazdım ve onun içinden aldım ektiğimi. Bak. Bak. Aynısı tıpatıp. Buraya koymadım. Bu böyle değildi arkadaşlar. Bir de şuradan anlarsınız. Yani çok güzel soğanlar ektim ben burada. Yani artık arkadaşlarım artık inanmışsınızdır. Ve oradan sonra Kerem'le Ertuğrul izliyorsa Ertuğrul, Kerem, Ömer, size hiç inanmıyorum. Çünkü neden? Bizim ev yüksekte. Siz buraya gelmiş olamazsınız. Bizim evimiz yüksekte. 4 kere Yusuf geldi. Şimdi siz yaratmaya devam edin. Ben inanmayacağım. Görüşürüz.